Bizim çocuk hiperaktif ama bilgisayarın başında hiç sıkıntı yok denir.
Başlığımız dikkat eksikliği.
Çocuk sabahları yorgun, kalkmak istemiyor, üşeniyor, matematikte zihni toparlayamıyor. Yani o yüzden bütünsel bir bakış çok etkili olabilir. İlaç kullanıyorsa ilaç dozları düşebiliyor. Beyinde sakinlik olması lazım. Ne demek? İnflamasyon olmaması gerekiyor. İnflamasyon dediğimiz şey ne? E, beynin bazı savunma hücreleri var. Bedende olduğu gibi. Beynin savunma hücrelerini aktive edecek her şey, bunlar işlenmiş gıdalar. E, Birçok e, gıda katkı maddesinin içinde glutamatı artıran şeyler var. Glutamat hareketi art, uyarıcı demek glutamat. Mesela tartarazin. İşte dondurma yiyorsun, ona sarı rengi veren tartarazin kullanılıyor ve hiperaktifle direkt ilişkisi bulunmuş. Bu da yine beyindeki GABA glutamat dengesini bozuyor. Veya çocuğun bağırsağı bozuk. Çocuk işlenmiş gıdalar yiyor, kaliteli gıdalar yemiyor. Çok bedenine fermente gıda, turşular pek sokmuyor, yumurta sokmuyor, avokado sokmuyor. Kaliteli gıdaları çocuk azaltıyor. Atıyorum cipse yöneliyor. E, cipsin içindeki bir sürü katkı maddesi ve yüksek ısılara kadar ısıtılmış e, bitkisel yağlarla beraber ortaya çıkan akrilamid bedenini alıyor. Bunların hepsi inflamatuar. Hele bir de bir çocuğun kabızlığı veya işte bağırsağında kabızlık ve ishal ataklarıyla giden bir bağırsak bozukluğu varsa, yemek yedikten sonra karnı şişiyorsa direkt bu beyinde inflamasyon demek. Çünkü bedende şöyle bir şey var. Bağırsakta olan her şey tüm beden etkiler. En çok etkilediği yerlerde ilk karaciğer e, ve bir de beyindir. Bu yüzden de hem işin psikolojik kısmına hem beynin beslenme kısmına bu adımda D vitamini, magnezyum, B vitaminleri, hatta beyinde dopaminerjik sistemi etkileyen fosfatidilkolin türevleri var. Sitidin difosfokolin. Yine fosfolipidlerden fosfatidilserin gibi.